Kısa kısa bilgilerden selamlar arkadaşlar. Şimdi zorunlu hizmet bölgesi ve zorunlu hizmet alanlarını inceleyeceğiz. Öncelikle Türkiye haritasını 3'e bölüyoruz arkadaşlar. Kırmızı yerler birinci hizmet bölgesi, mavi yerler ikinci hizmet bölgesi, beyaz yerler üçüncü hizmet bölgesi. Peki hizmet alanı nedir? Hizmet alanı da arkadaşlar bu hizmet bölgelerinin 6 farklı alana ayrılması ile oluşuyor arkadaşlar. Bunlardan birinci, ikinci ve üçüncü hizmet alanları zorunlu değil. Fakat dördüncü, beşinci ve altıncı hizmet alanları zorunlu. Bakın birinci hizmet bölgesindeki birinci hizmet alanı, ikinci hizmet alanı ve üçüncü hizmet alanı zorunlu değil. İkinci hizmet bölgesinde de bakın bunlar zorunlu değil. Aynı şekilde üçüncü hizmet bölgesinde de zorunlu olmayan yerler var. O beyaz kısımlarda. Fakat birinci hizmet bölgesinde 4, 5, 6 yani yine ikinci hizmet bölgesinde ve yine üçüncü hizmet bölgesinde zorunlu olan yerler var arkadaşlar. Burada önemli olan ne? Zorunlu alanlar bir hizmet bölgesinin 4., 5. ve 6. hizmet alanı olmasıyla ilgili. Mesela birinci hizmet bölgesinin 4. hizmet alanında çalışan bir kişi 7 yıl orada çalışmak zorunda. Ya da 3. hizmet bölgesinin 5. hizmet alanında çalışan birisi 4 yıl zorunlu olarak orada çalışmak durumunda. Bunu bir örnekle açıklayalım, somut bir örnekle. Hemen mesela Adana iline bakalım. Adana ilin genel olarak birinci bölgede zaten arkadaşlar. Mesela 4. hizmet alanındaki yer 14 puan veriyormuş. Bu 4, 5 ve 6'ya biz zorunlu dediğimiz için zorunlu hizmet kapsamında. Ama mesela şu okul yine aynı ilçede ama ikinci hizmet alanında olduğu için bu zorunlu hizmet kapsamında değil, zaten puanı da düşüyor 11. Arkadaşlar umarım faydalı olabilmişimdir. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz.